Selamlar arkadaşlar. Yepyeni. Gel Mehdi, şöyle gel. Evet, yepyeni vlog ile karşınızdayız. Bu vlogda böyle bir şeyler yapacağız. Ehover orada yapacağız, yapacağız.
Hı hı.
Yapacağız, yapacağız diye.
Yapacağız. Ne yapacağız ki?
Allah. <laughs> Şimdi deniz için hazırlanıp hem denizde yüzeceğiz hem de antrenman yapacağız. Evet değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, şimdi şortları giyiyoruz. Çekme burayı, çek.
Biz ormanda yaşıyoruz. Bakın. Şöyle aşağıları göstereyim size. Bizim de kendi otel gibi.
Gel. Kapat kapıyı.
Giyindi.
Evet. Şöyle giyimim biraz kısa ama yapacak bir şey yok. Bununla mı gideceğim yani Mehdi ben?
Evet.
Oğlum ben böyle kısa kısa bir kere kötü yani. Günah yani kardeşim, anlamıyor musun?
Denize gideceğiz.
Denize gideceğiz de insanların yanından geçeceğiz. He?
İnsanlar bize bakmayacak.
Ne bakmayacak?
Neyse tamam. Denizdeyken görüşürüz.
Tamam diğer... Dur.
Yat.
Nereye, <laughs> nereye lan? Şimdi diğer hazırlıkları da yapalım. Saçlar az önce yıkanmış. Yeniden saçlar bozulacak. Neyse. Neyse neyse. Şekil. Bir tane de havlu alıyoruz. İlk önce ben ben havluyla kurunacağım. Sonra Mehdi. Evet, hazırlandık. Mehdi maymunluk yapıp kaçtı her zamankisi gibi. O yüzden ben biraz bekleyip, anlayabiliyor musunuz? Şöyle böyle durumlar var. Hiçbir durum yok. Yalan söylüyorum. Her neyse. Şimdi biraz hazırlayıp yok hazırlayıp ne hazırlayıp ben hazırım ve şimdi hemen çıkıyorum. Mehdi bulup denize gideceğiz. Of, yine karanlık asansördeyim. Neyse. Nasıl o kadar karanlık ki yani elim bile gözükmüyor diyeceğim de elim gözüküyormuş. Çok karanlık burası. <laughs>
Зарплату подняли.
Ay başlatmamış. Çılgınlık yapıp Magnum almaya karar verdik. Evet, denize yol aldık. Mehdi gönüllü olarak cipsleri taşıyor, helal olsun. Denize doğru gidiyoruz. Bakalım karantin olup olmadığını da bilmiyoruz. Olsa da zaten bize yasak yok. Değil mi Mehdi?
İlk önce antrenman mı yapacağız yoksa denize mi?
Antrenman yapalım çünkü daha sonra yüzemeyiz.
Çok mu yapacağız yoksa yanarız ya bayağı yapamayız.
Bilmiyorum işte, yaparız. üç saatmiş falan girelim. Çok değil, bir on dakika son gideriz. Lan Gusi ne yapıyorsunuz orada? Bak.
Şurada. Bak.
Göremiyorum.
Evet, denizin oraya geldik fakat deniz neymiş Mehdi deniz?
Deniz biraz
Biraz yok, biraz insan var ve biraz şöyle bir şey var. Biz e, sadece ikimiz olduğundan dolayı bizi kimse çekemeyecek. Sadece Mehdi atlarken çekeceğim. Nasıl bir köpek lan, kuyruğuna baksanıza. Köpeğin kuyruğuna bakın.
sana bize saldı.
Ve biraz antrenman yapıp sonra denize gireceğiz. Ee, Mehdi atlarken ben çekeceğim. Daha sonra biraz Mehdi üstü ben çekip sonra denize gireceğim. Evet, bir bayırdan aşağı iniyoruz. Kim ilk? Tamam, sen ilk, ben seni çek. Aa, kayıyorum. Allah'ım telefona bir şey olmasın. Lütfen yarabbim. Kend, kendimi düşünmeyip telefon düşünmek ayrı bir şey. Fakat gerçekten ne bana ne telefonu. Mehdi gitti bile.
A few moments later.
Aa, düştüm <laughs> ona. Aa, bir kaza yaşadım Mehdi. Öldüm. Gotum gitti ya Allah'ım. Şurası zaten ayrı bir tehlike. Ah. Mehdi got üstü düştüm ya, ne düşünüyorsun? Evet, şimdi biraz antrenman yapacağız. Hiç kimse yok. Bu güzel ama sahilde biraz insan var, bu kötü. Karantina herhalde. Belki değil, bilmiyorum. Güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güzel. Nerelere gelmişiz? Bir şey mi oldu?
Olmadı, çakmak çektim de.
Ha, çak çak. <laughs> Evet, biraz takla attık. Şimdi de denize giriyor. Mehdi ilk girecek.
En heyecanlı ya. Yok yok, zaten ilk gireyim, ne için problem yok.
Aynen. Ama taklayla gir bu sefer. Front ile gir.
Front'e giremem, Webster'e giremem.
Webster'le gir. Bizim hareketlerimiz çok çöp olmuş. Özellikle benim hiçbir şey yapamıyorum şu an. Çöp yani. Kısacası çöp. Başladı. Yüz biraz altta dal.
Aya var orada ya.
Şuradan dalsana, bana gel. Allah. Ne yaptın kardeşim? Allah. Ne yapıyorsun?
Gel tamam.
Evet, şimdi Mehdi bardak alacağız ve biz cips ve kola yiyeceğiz. Aldığımız şeyleri yiyeceğiz kısacası. Bayağı yüzmesek de güzel yüzdük. Sadece bir parçası çekebildik. Adama bakın nasıl dans ediyor.
Evet, özlenecek günler Mehdi Reis'le kola cips keyfi. O korkuyorum telefon diye gider.
Ama bence en iyi plastik. En iyi bardaklar şu var. Bakayım ben.
Dur dur doldurayım.
Ee, şimdi bir, daha bir şey yok mu?
Yok, al.
Aa, doğru, dondurma almış.
Aslında keşke dondurma almasın. Cipsle yemeği bitirdik. Şöyle bir parka geldik. Biraz burada takla atıp. Ondan sonra burada takla atmayacağız. Burada sadece mal mal gezip takla atmaya gideceğiz. Bir,
Wow. Benim ayağım alayım. Belki bir şey olur.
iki ve üç. Yapamam deme, yaparsın. Güzel söz değil mi? Bunlar zaten geniş açı.
Aa.
Aa, buraların plajı değil. Aa. Evet, barlarda falan takıldık. Mehdi düştü, ben atacaktım. Arkadan vesvese yaptı. Benim en büyük korkularım oynadı. Şimdi asıl çime de gidip çok iyi bir antrenman yapmaya gidiyoruz Mehdi ile. Yukarıdan çek ya hadi. İbo'nun tam sen tam iki sene önce takla attı şu yer. Şimdi de ben atacağım. Benim için dua edin, inşallah bir şey olmaz. Oo, seninkisi güzel. Güzel. Mehdi bu hareketi girerse direkt denize gideceğiz. Çok zor. Hadi bismillah. Ohuhu! Çok rahat değil mi?
Aynen. Bir daha da.
<laughs> Çok uzun elim. Aynen. Bak. Çok güzel ya.
Yetiştim döndü.
Of, çok güzel. Mehdi yedi yüz yirmi attığı için çok sevinçliyiz değil mi?
Hı hı.
Ve Mehdi'ye söz verdiğim gibi denize gidiyorum. Aslında ben istemiyorum ama yine de gidelim. Söz verdik. Çocuk attı. Ayak geldi. O yüzden gidiyoruz. <laughs> Mehdi üstünü değiştiriyor. Oy, oraları göstermeyelim. <laughs> O şimdi bir daha ben üstümü değiştireceğim ve gidiyoruz. Çok güzel ya. Aslında biz çok güzel yaşıyoruz değil mi şu an?
Aynen.
Bakalım sonrası ne olacak.
Aksaray'a geldiğimiz.
<laughs> Diğer iki gün zaten plaj zone'a gidiyoruz. Salih abinin doğum günü var. Videoda hızlı editleyip atalım bunu. Yarın ya da yarından sonraki gün. Bugün pazar yani arkadaşlar. Yerimize geldik şimdi, Mehdi ilk atlamasını yapacak. Ardından ben geleceğim. Hiç atlayasım yok ya. Hadi hadi çıkar. Hop. Vii. Dur Mehdi. Dur ben geliyorum. Altta yüz altta.
Wow, güzel. Altta yüz. Wow.
Evet, yüzdük, giyindik. Şimdi motorlu bir tanıdık abiyle gideceğiz. Evet, Mehdi bir türlü giyinemedi. Üstümüzü giyip gidiyoruz şu an. Bayağı güzel yüzdük. Evet, şimdi yola çıkacağız. <laughs> Töt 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 gidiyoruz yavaş yavaş.
Muhammed sen bu çantayı al.
Şu an motordan inip geldik. Adam işte o hoca neredeyse evimizin önüne kadar götürdü. Denizden ta o kadar yolu kıstık ve neredeyse evin oradayız. Şimdi parkta mı takılacağız? Ve evet arkadaşlarım,
Böyle bir vlogla karşınızda olun.
böyle bir vlogle, boklu bir, affedersiniz, boklu bir vlogle, garip bir vlogle karşınızda olduk. Bir diğerki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Ya bak aman Allah.